Arkadaşlar ben bir daha böyle bir içerik çekmek istemiyorum. Ama işte bu yüzden çekmek istemiyorum. Sonra Eşu dayım neden kendi fovundan başka fovda oynamıyor? Oraya neden pustunuz ki sayın beyefendi? Nereye gidiyorsunuz sayın at?
Hile, hile, kesin hile.
Gel la gel. Elini indir. Oğlum bu fovda nasıl vurabiliyorsunuz ya?
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben?
Oğlum niye? Ben bu fovda daha oynamam aga. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Google'daki Random Number Generator'la rastgele bir fov belirleyeceğiz ve onlarla oynayacağız. Hadi bakalım Google'a geçelim. Google'a geldik sevgili kardeşlerim. Burada minimum 30, maksimum 110 olacak şekilde bütün fovları buraya yazdık. Buradan oluştura tıkladığımız anda buraya bize rastgele bir tane fov verecek ve o Google'un bize verdiği rastgele fovla oyunumuzu, Bed Wars'umuzu oynayacağız. Rastgele fovumuzu Google belirliyor. 3, 2, 1, boom! 89 fovuyla oynamaya başlıyoruz kardeşlerim. Let's go. Şimdi kardeşlerim geliyoruz buradan fovumuzu 89'a alıyoruz. Aldık abi 89'a ve oyunumuza dalıyoruz. Let's go. 89 fovla oyunumuza başladık sevgili kardeşlerim. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. 89 fovla oynayamam gibime geliyor. Aşağı düşeriz, müşeriz, rekt yeriz, vuramayız falan. Hadi bakalım bakacağız. Like, abone, bildirim muhteşem üçlüsünü yapmayı lütfen unutmayın. Ve oynatma listelerimizde bir sürü videolarımız var. Bed Wars'lar, Egg Wars'lar falanlar filanlar, iftara kadar ve sahura kadar izleyecek bir şey bulamazsanız oradaki videolarımıza bakabilirsiniz kardeşlerim. Selamünaleyküm sarı. Ben bir geleyim sana. Şimdi bak, bak, bak. Bu arada kulak içi kulaklığa neden geçtin abi? Kulak içi kulaklığa şu yüzden geçtim kardeşim. Çünkü çok fazla sıcak oldu hava. Artık ben de baydım. O yüzden kulak içi kulaklığa geçtim kardeşim. Gelelim hemen buradan. Şunu bir yiyelim. O sonra bunu bir kıralım. Şöyle bir gelelim. Arka tarafına geçelim oyuncunun. Arka tarafına geçtik. Bak ben bu fovda vuramıyorum işte. Ben bu fovda vuramıyorum. Ben bu fovda vuramıyorum ya. Üf. Abi vuramamış halim bu mu? Evet vuramamış halim bu. <laughs> Şimdi dur. 22 tane olsa oradan birazcık alsak. Yok. Biz normal şey alalım. 7.yi alalım. Yani demir kılıç artı bir sürü blokla mide gidelim. Bence en iyisi o olur. Kulak içi kulaklık da şimdi benim kulağımla düşecek ya. Vallahi düşecek abi. Neyse düşsün. Sıkıntı yok. Bu videoda bol bol kulaklığımın düştüğünü göreceksiniz bundan sonra. Hop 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 hop, hadi oğlum. Yardırıyoruz. Ama ben bu kulakla, pardon bu kulakla diyorum. Bu fovda nasıl oynayacağım bilmiyorum. Yes, böyle geçelim. Şöyle bir yapalım.
Vallahi insanlar şimdi diyor ki oh be Erşen abi sonunda 89'larda 90'larda bir fov gördük. Şimdi oradaki Google'daki şey generator'ı, rakam generator'ı işte random number generator'da insanlar sürekli yüksek fovların çıkmasını isteyecekler. Oh be Erşen abi düzgün bir fovda izleyeceğiz sonunda, oh be falan diye. Arkadaşlar ben 70'e alıştım oyunun en başından beri, yapacak bir şey yok yani, benlik bir durum değil. Değiştirmiyorum da değiştiremiyorum da çünkü oynayamıyorum, biliyorum, kendimi tanıyorum. Hadi bakalım uçalım şimdi şuraya doğru. Gel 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 gel. Buraları aldın mı? Aldık abi. Ha, çok güzel oldu. Şimdi buradan şeyleri de alırız. Emerald'ları da alırız. Ondan sonra gideriz. Abi like, abone, bildirim. Muhteşem üçlüsünü yapmayı unutmayalım sevgili kardeşlerim. Hadi bakalım hızlı bir şekilde yardırıyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Bu maçları da almaya çalışıyoruz. Bir de gelen kimse var mı? Yok. Çok iyi abi. Bir de gelen kimsecikler olmasın. Lütfen gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin, gelmeyin. Aldım ben buraları, harika. Yeşil ne tarafta? Ulan biz neredeydik? Ne yaptık? Şu taraf değil, bu taraf değil, bu taraf değil. Şu... Nerede benim base? Telefon. Ha tamam burada, tamam. <laughs> Gördüm abi, sarıyı kırmıştım ben. Doğru doğru. Ne kadar da unutkan bir yaşlı insan. Sayın beyefendi at. Şöyle bir yükselelim. Ve buradan gelelim. Arkamızdan gelen kimse var mı? Yok. 89 fovda. Aa, şimdi izleyicilerin gözleri bayram. Erşen abi vallahi gözümüz bayram etti be. Neydi öyle leş gibi fovlarda oynuyordun? Sen kendine yazık ediyordun vallahi. Erşen abi alışırsın, takma kafana falan. Dediğinizi duyar gibiyim. Ama ben alışmak istemiyorum. Çünkü uğraşamam. Bu alışma süreciyle uğraşamam ben. Benim direktman girip rekt atmam lazım. O yüzden 2 dedik, 3 dedik, şunları getirdik. Bak 6 EM'yi de almam lazım benim şu anda. 6 EM'yi de aldım. Bunu da getirdim, bunu da getirdim, bunu da getirdim. Böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım. Hadi gidiyorum ben. Tutmayın beni. Hadi gittim. Eyvallah. Kimi kıralım? Aa, o kim lan? Geliyor. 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 Heh, görünmez olduğumu sanıyor. Telefon. Telefon. Bana mı gidecek o, ne yapacak anlamadım ki. Evet. Yani bunu neden yapıyorsunuz? Anlamıyorum canım benim. Bunu neden yapıyorsunuz canım benim he? Neden bana öyle bloklar falan filan? Blok koyuyorum ben. Blok koyuyorum ben. Şunu bir iç. Bunu bir iç. Bunu bir getir. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Buyurunuz. Şöyle bir yapalım. Buyurunuz. Getirelim. Şöyle bir yapalım. Buyurunuz. Şöyle yaptık. İçeride geçelim. Selamünaleyküm. Evet. Evet. Yani neden bana geldiniz? Niçin bunu yaptınız? Sayın beyefendi. Hazır hızımız varken buradan geçelim abi. Hazır hızımız burada devam ediyorken buradan yaldır yaldır böyle uçalım. Hızımız daha 7-8 saniye var. Heh. Speed bridge yapmaya gerek yok çünkü. Baksana hızımız var abi. Harika.
Kulaklık kulağımdan düştü düşecek. Ben şunları bir sabitleyeyim. Oğlum ben bunu alışamadım. Neyse sonra alışırız. <laughs> Neyse sonra alışırız kardeşler. Şöyle bir yapalım. Hadi bakalım devam. 2, 4, 6, 8. Bunları bir alalım. Ondan sonra devam ki. Abi bunlar değerli bizim için. Bunlar çok değerli. Tamamdır. Onlar birbirleriyle mi uğraşıyorlar? Biz 5 kill almışız. 2 tane de bed kırmışız. Gayet güzeliz abi. Kaç tane? 9 tane. Aa, 7 tane daha alırsak var ya. Koruma 4 alacağız. Yani yıkılmaz bir kale misali. Eşi dayınız yağdır yağdır ödü. Konuşamadı. <laughs> Eşi dayınız ilk başta konuşmayı öğrensin. Tamam mı? Eşi dayınız konuşmayı öğrensin bence ilk başta. Şimdi gelelim. Hemen buradan kendi base'imize gidelim. Ve ondan sonra 2 tane daha Ender Pearl alalım. Ender Pearl çünkü bizim seyahat ve kurtarma aracımız. Ender Pearl bizi her zaman kurtarır. Özellikle canlı yayınlara gelenler, iftara kadar olan canlı yayına gelenler ve sahura kadar olan canlı yayına gelenler bilir ki biz bu Ender Pearl'ler sayesinde defalarca kez kurtulduk, save yaptık kardeşim. Ender Pearl bizim her şeyimiz. 3 dedik, böyle yaptık, böyle yaptık, tamamdır, böyle getirdik. Şunu 3 alabilir miyiz? Tamamdır. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Normal bir şeyler upgrade'lenip upgrade'lenip durdu valla. Dur. Hemen panik yapmayalım. Bunu al. Bunlardan al. Seni aldık mı? Almışız. Hadi gidiyoruz. 77 tane blok var daha. Mavi kırılmamış, mor kırılmamış. Hayırlısı be. Hayırlısı. Hop. Aha. Orası boşluk. Çok korktum. Aşırı korktum. Yemin ediyorum aşırı korktum. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle niye böyle yapıyorsunuz? Nerede o? Bir dakika, nerede o? Ha, boşluğa düştü diyor. En sevdiğim. He, en sevdiğim. Bak he. Merhabalar. Sayın beyefendi. Ulan ben bu fovda oynayamıyorum. Bana düzgün bir fov verin. İnşallah böyle 71 verir de normal fovda oynarım. <laughs> Normal fov gibi oynarım. Heh, oh be. Dünya varmış yemin ediyorum. Gelelim hemen buradan. Şöyle yaptık. Bundan getirdik. Oo, bundan da getirdik. Harika. Buradan hızlı kazma 2'yi de açalım. Çok da güzel olsun. Maviye buradan mı gittiniz? O ne lan? Mavi tepede misiniz sayın beyefendi? Ben de herkese sayın beyefendi diyorum ya. Hop. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geçtik, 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 güzel. Oho! 800 kilometre yol gitmemiz gerek bizim maviyle birlikte oynayabilmemiz için. Selam. Ne yapıyorsunuz? Bak şimdi arka tarafınızı gümletsem, ön tarafınızı gümletsem mükemmel olur. Bunlar hep taktik kardeş. Bunlar hep taktiktir. Anlatabiliyor muyum? Böyle taktiksel oynanışlar bizim işimiz. Buraya alabilir miyim? Aldım valla. Çok uzak ya şimdi. Oraya blok koyabiliyor muyum, koyamıyor muyum? Onu benim öğrenmem lazım. Hı hı.
Tamamdır. Selamünaleyküm. Şimdi daha 3 tane daha ateş topum var. O rakip birazcık çıldıracak. Ulan bu adamın ateş topu bitmiyor mu acaba diyecek. Neden böyle oluyor acaba? Bu rakibimizin ateş topları neden böyle star gibi? Şöyle bir tane size vuralım. Şöyle bir tane daha vuralım. Bir modeminiz olsa aslında daha tatlı insan olursunuz da. Bir modeminiz yokmuş, onu ben bir fark ettim. Modemsiz bir şekilde oynanmıyor çünkü bu oyun. Biliyor musun? Aa, ben gelecektim. 4. bedimi kıracaktım, ne güzel. Olmadı. 9 kill 3 bed. Nice. Yeniden geldik Google'ımıza. İlk baş 89 fov'la oynamıştık. Bakalım buraya da normal ve en düşük ve en yüksek fov'larımızı girdik. Acaba bize hangi fov'u verecek? 3, 2, 1, boom. 66. Güzel, 70'e yakın. Birazcık kör olacağız gibi gibi. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Let's go. Buradan geliyoruz, 89 olan fov'umuzu 66'ya alıyoruz. Ve ondan sonra oyunumuza başlıyoruz. Fov'umuzu 66 yaptık. Buradan da görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde oyunumuza şimdi başlıyoruz. Komşularımızı kesmeye çalışıyoruz. Komşularım 66 fov da tam 70'e böyle yakın ya. <laughs> Çok rahatım şu anda. Ve birazcık daha yakın tabii ki. O bizim konsantrasyonumuzu yine bozuyor. Benim en rahat ettiğim fov 70'te arkadaşlar. Daha rahatım, daha iyiyim, daha ponçiyim. Allah'tan böyle 89'dur, 66'dır falan verdi. 30'lar, 35'ler falan vermiş olsaydı ben tam böyle kafayı yerdim yani. Derdim ulan bu nasıl fov? Ben burada nasıl oynayacağım? Kardeşlerim like, abone, bildirim. Muhteşem üçlü yapmayı unutmayalım. Ve aynı zamanda da kardeşler canlı yayınlarımıza iftara kadar ve sahura kadar olan canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Ve oynatma listelerindeki o çok güzel ponçik videolarımıza da bakabilirsiniz. Ne yapıyorsun Chen? Ne yapıyorsun Chen? Aa merhabalar. Baba şöyle yükselsek, gelsek böyle. Şöyle gelsem. Ay böyle yapsam. Aman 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 aman. Ya aman. Çok güzel oldu. Şimdi buradan 7. altınımızı da alıp mide gitmek var mı? Var. Ulan bu çıkana kadar ben yaşlanır mıyım? Birazcık yaşlanırım gibime geliyor. O zaman biz yaşlanmayalım. Şunu alalım, bunu alalım. Böyle yapalım. 52 tane blokla mide gidelim kardeşim. Tatlı tatlı işimize gücümüze bakalım. Babaley 66 fov dedik ve uçuyoruz şu anda. Geç oğlum. Ulan rahatmış ha 66 fov'da arkadaşlar. Yeminle var ya çok rahatmış. Allah. Hop gelelim böyle. Let's go. Oh dörder tane mi? Üçer taneymiş. Tüh be. Ve hiç koşmuyormuş gibi. Ben normalde koşuyorum, şu an hiç koşmuyormuş gibi vallahi. Lan bir acayip ha. Harbi söylüyorum. Demek ki siz 70'teyken beni böyle görüyorsunuz. Ben de 70'ten 66'yı böyle görüyorum şu anda. Çok enteresan. Şu an sizi çok iyi anlıyorum arkadaşlar. Gerçek söylüyorum. Ama Google bizim bugün fovumuzu belirliyor. Random fov. Bu içeriğin orijinali de Bombies'e ait arkadaşlar. Bombies abladan gördüm ben bu içeriği. Hadi bakalım hızlı hızlı gidiyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Bed Wars'larımıza devam ediyoruz kardeşlerim. Canlı yayınlara mutlaka gelmeyi unutmayın, olur mu? Çok tatlı canlı yayınlarımız var. Hem iftara kadar hem de sahura kadar. Şimdi buradan geliyoruz. Böyle bir yapıyoruz ve devam ki.
Yüksel. Trolle falan. <laughs> İlker aklıma trolle. Trolle İlker falan. Fark edemem de buradan selam olsun kardeşim benim. Seviliyorsun. Hadi bakalım İlker, bir videomuz yok mu? İlker bir videomuz yok. İlker'in arkasından sallayalım birazcık. Kesin İlker'e gidip yetiştirecekler. Erşen abi arkandan salladı diye. Durun o zaman. Nasıl olsa her türlü siz söylüyorsunuz zaten. İlker'in arkasından birazcık sallayalım. İlker'in yüzünden kırıldık. Hep İlker'in yüzünden kırıldık yemin ediyorum. Böyle ya bir insanın ismini andığımız an kırılır mıyız ya? Andı mı? Dur bakalım. Uçalım. Yine yangınlar yine ben. Geliyor mu arkamdan? Gelmiyor. Tamamdır. Bedimiz gitti. Keskinliği korumaya bastık. Şunu bir attık. Bunu bir getirdik. Şuradan bunu bir aldık. Buradan bunu, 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 bunu ve bunları aldık. Çok da güzel oldu. 3 dedik, 4 dedik. Hemen şöyle kaldırdık bunları. Şunu aldık, böyle yaptık, böyle yaptık, böyle yaptık. Aa merhabalar. Sayın beyefendi. Nasılsınız insan beyefendi? He? Ne yapıyorsunuz? Neden geldiniz bana? Yani her seferinde Eşo dayıya gidelim. Her seferinde Eşo dayının bir ziyaretine gidelim. Hep Eşo dayımı ziyaret edelim. Yaşları ziyaret etmek sevaptır. Gidelim Eşo dayıya gidelim de niye herkes Eşo dayıya geliyor? Onu anlamadım ben. Yani neden herkes bende? Tamam yaşları ziyaret etmek günah. Ya işte sevap. Ne diyorum lan ben? Yaşları ziyaret etmek sevap. Ama ve lakin neden herkes bende? Yani bizim burası niye hep böyle kalabalık, kalaba? Kalaba olmasın buralar. Anlatabiliyor muyum? Oy, yine yorulacağız galiba. Yine yorulacağız. Yine böyle tilt olacağız. Şu kulaklıklar da kulağımdan düşmesi aslında iyi olacak. <laughs> Yeter ya. Tamamdır, güzel. Arada bir düzeltiriz. Olur öyle şeyler. Şimdi geliyoruz hemen buraya kardeşler. Böyle tamamdır. Aa bana gidiyor. Turuncu ben sana gitsem şimdi ayıp etmiş olur muyum? Bence olmam. Çünkü siz bana geldiniz, beni kırdınız. Bena bena. Benana. Banana. Geldim. 66 fov da maşallah güzelmiş ha. Alışıyor insan. Acaba 70'ten 66'ya mı düşürsem ben main fovumu? Allah, izleyiciler şimdi diyor ki abi sakın. Abi sakın 70'e zor alıştık, 66 olmaz abi. Abi ne olur abi 66 yapma abi. Dediğinizi duyar gibiyim. 66 yapmam, merak etmeyin. 70'te oynarım ben zaten de. <laughs> Devam devam devam. Şimdi turuncuyu kırdık. Mavi falan da kıracağız. Güzel güzel oynayacağız. Let's go. Bu arada mouse hassasiyeti kısmı da değişiyor ha fov değiştirdiğiniz zaman. Birazcık zor olacak. Şimdi dur. Nerede bu bizim şey? Reis atarlı turuncuyla atarlı mavi. Mavi bana clean up atmaya geldi. Turuncu da beni kırdı. Hıçkırık tuttu.
Beni niye her videoda hıçkırık tutuyor arkadaşlar? Bunun bir hal çaresi yok mu? Aha bir dakika. Kıvam. Vallahi kıvam. Hesaplama yapılıyor. Yapıldı. Atılıyor. Bomba atıldı. Mükemmel bir atış. Evet. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? <laughs> Hadi bakalım. Yey. Mavi. Şşş. Gel hele gel gel. Allah aşkına bir gel. Bak. Bana dalıyormuşsun duyduğuma göre. Bana niye dalıyorsunuz arkadaşlar? Bana neden dalıyorsunuz ya? Bana niçin dalıyorsunuz abi? Ben size ne yaptım? Aha 16 tane. Aha. Rina, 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 Rinay da Rinay, Rinay. Kardeş geliyorum. Mustafa'cığım seviliyorsun kardeşim. Videolarımıza like at, abone ol, bildirimleri aç. Açı ve bildirimleri açı ve. Şunları bir yapı ve. Hop şöyle bir yapalım. Aa, böyle yapılır mı ya? Neden öyle yapıyorsun ki? Mustafa'cığım bak zıplamayı görüyor musun zıplamayı? Bak görüyorsun zıplamayı. Yani görüyorsun. Haksızlık yok mu sence de? He, bir haksızlık. Şuraya pustuğunu hiç kimse görmedi. Oraya pustuğunu hiç kimse bilmiyor. Gerçekten mükemmel. Yani hiçbirimiz anlamadık. O yüzden kusura da bakma. Evet. Nereye git? O ne la? Herif benim sayemde yukarı çıktı la. Bu ne oğlum? Tamamdır. Gayet güzel oldu. Clean up atmaya gelen var mı? Yok. İşte bu be. Gelelim buradan bunu yaptık. Çok iyi. Ondan sonra tekrardan bunu alalım. Vallahi güzel. Vallahi iyi. Nereden baksan tatlı. İki tane bundan. Sonra birazcık bundan. Evet güzel. Vallahi bayağı güzel olduk. Şu anda şu blok sayımızı hemen de güzelce bir yükseltelim. Nice. Hop. Aha. Merhabalar. Oğlum sulu sulu base ne yapıyorsunuz ya? Sulu sulu base mi? Steakhouse musunuz lan siz, sulu sulu base, sulu sulu etler? O ne öyle? İnsanları acıktırmayalım. İftara daha çok var. Hadi bakalım. Şimdi geliyoruz oraya. Uçuyoruz oraya. Kulaklığımızı bir tekrardan bir yerleştirelim. Kulaklığı tekrardan bir yerleştirmemiz lazım kardeşler. Yoksa olmaz. Ehe. Evet. Aha. Ana. Crazy Deniz Lilili. <laughs> Crazy Deniz Lili Lili Lili. Lili Lili Lili. Ne haber? Şşş. Bak hele bak bak ben geldim. Bak hele bak bak bak. Bak hele bak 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 ben geldim bak. Bak hele bak. Bak hele he. He ben geldim. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? O ne lan? O ne lan? O ne oğlum? Kıramadık. Arkamdan niye bana dokunmuyor bu? Heh, daha yeni spawn olmuş yazıkla. Yazıkla. Daha yeni spawn olmuş. Ben de diyorum ne oldu? Aga be. O zaman ben görünmezliği falan da alırım. Evet görünmezliği de alırım. Çünkü buraya bir tane ateş topu alırız. Şöyle bir görünmezlik falan filan. Bunları da aldık. Full setup iksir. Anam bana ne oldu ya? Full setup iksir. Şu suyu bir kapatın gözünüzü seveyim. Ha, bir dakika dur.
Aa merhabalar, inin aşağıya. Crazy Deniz li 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 li. Ay bak böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. 10 kill 4 bed ne ya? Şuradayım yine yargıyı dağıttın. Sen ne yapıyorsun? Google'a geçelim. Yine geldik Google'a kardeşlerim ve buradan en yüksek ve en düşük fovlarımızı belirledikten sonra hızlı bir şekilde geçiyoruz abi. Hop. Ne geldi? 105 geldi. Haydi bakalım. Rina, Rina, Rina. Ne oluyor abi? 105 ne ya? Nasıl oynayacağız biz bunda? Şimdi fovumuzu gelelim buradan bir 105'e alalım. Şuradan 105 fovu yapalım. Şimdi Pro PvP'cilerin gözleri yaşlı. Pro PvP'ciler diyor ki oh be, Erşen abimi sonunda dana gibi fovlarda görüyoruz. Evet ama ben oynayamıyorum. Ne yapayım? Kaldığımız yerden devam ama <laughs> 105 fov birazcık fazla değil miydi ya? Gerçekten birazcık fazla olmadı mı arkadaşlar? Ben bu 105 fovda oynayamam. Neyse, her partta söylediğimiz gibi like, abone, bildirim muhteşem üçlüsünü yapmayı unutmayalım. Ve oynatma listelerimizdeki videoların en eskisinden en yenisine kadar istediğinizi bulup izleyebilirsiniz. Netflix dizisi şeklinde çatır çatır en eskiden en yeniye doğru gelebilirsiniz. Ne oldu lan? Aa. Şş, lan. Şş. Alo. Benim. Tamam sonra kapışırız, tamam benim. Yemin ediyorum izleyiciler beni yakalama konusunda mük ya. Lan ben burada speed bridge nasıl yapacağım? Anam. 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 Oğlum şu build yapışa bakar mısın? Ben build yapamıyorum. O ne oğlum, çok yüksek gözüküyor. Tövbe estağfurullah. Ana. Aşırı yüksek ve çok hızlı gidiyormuşum gibi. Lan uçuyorum ben. Lan uçuyorum. Anam şuraya blok koy. Uçuyor. Anam. Oğlum uçuyorum ben. Harbi diyorum uçuyorum ben şu anda. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor la? Arkadaşlar ben bir daha böyle bir içerik çekmek istemiyorum. Ama işte bu yüzden çekmek istemiyorum. Sonra Eşu dayım neden kendi fovundan başka fovda oynamıyor? Neden oynamıyor acaba? Bir düşünelim. Acaba neden oynamıyor Eşu dayım normal kendi alıştığı fovdan? Alıştığı için olabilir mi acaba? He? Aa ne oluyor lan? Oraya neden pustunuz ki sayın beyefendi? Nereye gidiyorsunuz sayın at? Beyefendi. Aa çok uzaktan vuruyorum ben sanki. Bana öyle geliyor. Ben çok uzaktan vuruyormuşum gibi oluyor sanki. Anam şuraya bir zıplayalım. Çok hızlı gidiyorum şu anda gerçekten. Hem normal fova alışmışım ben. Aa mor ışınlanma haçker diyor. Ba diyor, ba diyor, ışınlanma hacker'ı diyor. Ben bunu screenshot'ını alırım, arada bir bakar bakar gülerim.
Evet anam geliyor, vallahi geliyor. Geliyor. Ateş topu da alırız. Ateş topunu ikiye alırız. Şş bak hele. Tepemde misiniz? Değilsiniz. Tamamdır, orada gördüm. Ben bir de normalde göremiyorum sizi şu anda. Aa. Aa. Düştü. Boşluğa düştü. Neden böyle yapıyorsunuz? Sayın Pembe. Yani ben sizi çok değer veriyorum şu anda bence. Şş, gel la gel. Elini indir. Oğlum bu fovda nasıl vurabiliyorsunuz ya? Bu fovda oynayabilen var mı bu fovda Allah aşkına? Ben vurabiliyormuşum da onu anladım şu anda. Pro olduğum için ben kendim. Heh, abi mor makro diyor. Mora diyor, ba diyor, ba ba. Uy, baka makro diyor. <laughs> Hep İlker'in yüzünden. Hep Farko'nun yüzünden. Yani bu videoyu Farko'ya atmayın da. Oğlum birisi benden bahsediyor. Kulağım çınlıyor ama neden kulağım çınlıyor benim acaba diye düşünüp düşünüp dursun. İlker'i hemen bu videoyu yetiştirmeyin arkadaşlar. Anam. Oğlum çok hızlı gidiyorum. 105 FOV'da oynayan eşo mu olur ya? Eşo dediğin insan normalde böyle gelir normal FOV'da oynar. Bu 105 FOV nedir? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl inek gibi bir FOV ya, yemin ediyorum. Yüksel oğlum. FOV'un ineği mi olur Erşen, gözünü seveyim. <laughs> Poyraz'ın video konuk olduğumda hani vele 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 var ya o kısım. Poyraz'ın o videoya konuk olduğumda şeydi böyle. O kavurma gibi yermiş ha diyordum. Poyraz da şey diyordu. Abi ne alakası var kavurmayla falan diyordu. Evet güle güle. Jumper'ı bir kıralım ya. Jumper'ı bir kıralım kardeşim. Vallahi bence en tatlısı o olur. En mantıklısı da o olur. Jumper'ı bir kıralım. Tabi Kaju Games bir hareketlenirse, bir kırmaya giderse güzel olur bence. Oğlum niye? <laughs> Ben bu fovda daha oynamam aga. Ben bu fovda daha oynamam. Bu nasıl fov ya? Gitsene oğlum, gitsene, gitsene. Gitsene, gitsene. Oğlum başka base'e gitsene la. Aa, olmaz olmaz, şeye git. Sarıya gidip kırsana sarıyı, sarı. Şöyle Ark MSG'den yazalım. Ark MSG. Kaju. 2 A'la değil Kaju. Alt Games. Sarı sarı. Sarıyı kırsana. Sarıyı kır, sarıyı, sarıyı. Şöyle bir yazalım. Hop şöyle şöyle devam edelim. Mora target atak mı diyor. <laughs> Bana diyor, <laughs> bana diyor target atak mı diyor. Ya oğlum niye bana bu kin besledi bunlar? Oğlum hadi gel beraber şeye gidelim lan. Kaju Games. Neydi onun adı? O base. Neydi lan o base'in adı? <laughs> Unuttum. Sarı sarı. Lan sarı rengi de unutmazsın be kardeş. Muhteşem üçlü yapmayı unutmayın bakın aşağıdan yazıyorlar. Böyle fov mu olur ya? Bir like, abone, bildirim, muhteşem üçlü yapalım. Lütfen rica ediyorum kardeşlerim. Hemen buradan bunları alıyorum. Şimdi size de gülme krizlik bir sürü yer çıktı valla. Şu kulaklığımızı biz düzeltelim. Valla düşecek az kaldı.
Ben bu kulaklığı da sevmedim aslında. Ben en sevdiğim kulaklık o en eski kulaklığım var ya, onu seviyorum ben. Ben en eski kulaklığımı daha çok seviyorum. En çok onu seviyorum ben. Ben vallahi bildiğin şu an uçuyormuşum gibi geliyor bana. Hıp hızlı koşuyormuşum gibi geliyor bana. Sen onları atmaya utanmıyor musun? 17 elmas. 17 elmas. Rina, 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 rinay da rinay, rinay. Mor senin bing diye. <laughs> Mor senin bing. <laughs> Mor senin bing. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Şu an gerçekten baya komik. Yani G ile komik. Eşeğe saldırıyorum ben. Proyum ben. Ulan arkadaş. Ben bu fovlara gerçekten birazcık lanet ettim ama olsun. O kadar da olur. Yey. Huh. Kardeşler vallahi zor oluyor ya, ben alışmamış yani. Alışmamışız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Gelelim böyle yapalım. Sonra gelelim bunları alalım. Sonra böyle yapalım. Sonra getirelim bu şekil. Yani ben alışmadığım için olmuyor. Siz alışmışsınız, oluyor. Ben iki defa düştüm. Ulan koskoca partla oynadık, hiç ölmedik. Yüzün üzerine çıktık mı kendimi arabada hissediyorum. Anam telefon. Bana bir daha böyle random fov'dur. Yok fovumu Google yönetiyor. Yok fovumu atlar yönetiyor. Öyle içerikler istemiyorum bir daha bu kanalda lütfen. Aa. Oy. Vallahi yeter ya. Nerede bu? Şurada mı? Turuncu benim. Yok turuncu o. Hangisi benim? <laughs> Acaba hangisi benim? Bir dakika. Gideyim ben turuncu kırayım, ondan sonra vs. Vallahi arkadaşlar çok hızlı gidiyor ya. Bildiğin F1 pilotu gibi hissediyorum şu anda. Michael Schumacher gibi adam yani. Bu ne? Turuncu da göremiyoruz ki. Ne yapacağız abi diyor. Ne yapacağız? Kocaman haritayı kaplayacağız. <laughs> PvP yapacağız tabii ki de. Geliyorum geliyorum. Geliyorum da bir saniyenizi rica ediyorum. Şurası mı lan orası? O nasıl bir cümle oldu? Vallahi korkuyorum. Atlarken korkuyorum ya. Atlarken G ile korkuyorum vallahi. Korku. Beni kırsın. Ben de onu kırayım. Sonra PvP. Şunu böyle. Tamamdır. Uy. Arkadaşlar yoruldum ya. Gerçekten ben bu fovlara oynamaya alışkın değilim ama yani içerik olsun diye yapıyoruz. İşkence çektik. Vallahi terledim ya. Terledim, yıldım ya. Vallahi terledim, yıldım ya. Neresin? Neresin? Buradayım bak. Kalp atayım.
Geliyorum. Selamünaleyküm. <laughs> Gel şuraya bir. PvP bak sen de. İçeriye gel. Şuraya gel. Şuraya al. Gel bakalım gel. Oğlum 105 fov'la oynuyoruz. Yeminle böyle bir şey olamaz. O ne lan? Atmayalım bunları. Gel come on. Korkutayım mı onu? Bum. Aa olmadı. <laughs> Olmuyor. <laughs> Bu fovda olmuyor arkadaşlar. <laughs> O fovda olmuyor. 70 fovda olsa daha rahat vururdum. Vallahi efsane bir video oldu arkadaşlar. Sizden şöyle sağlam bir like istiyorum. Bir de abone olmayı unutmayın be. Oh be dünya varmış. 70 fovumu aldım. Rahat rahat şu an video kapanışını yapabilirim. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, umarım eğlenmişsinizdir ve umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like, abone, bildirim muhteşem üçlüsünü yaparsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. 100 bine adım adım ilerliyoruz sayenizde. Hoşçakalın ve bay bay. Video fikirlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.